Günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve sıhhatlısınızdır. Çok şükür bizler de iyiyiz. Çocuklarla kalktık. Şimdi onların kahvaltısını hazırlıyorum. Çünkü ikisinin de canlı dersleri başlayacak. En azından bir şeyler atıştırsınlar diye yumurtalı ekmek yapıyorum bugün. Daha sonra saat 5'e kadar zaten ikisi nefes almıyor arkadaşlar. Full canlı dersleri var. Sadece bir 40 dakika araları var. O 40 dakikada da anca birer kase çorba içebiliyorlar. Onun dışında bir şey yapamıyorlar. Sizler nasılsınız? Umarım hepiniz iyi ve sağlıklı, sıhhatlısınızdır. Sizde canlı derslerle aranız nasıl arkadaşlar? Kademeli olarak okullar da açılmaya başladı. Bakalım önümüzdeki günler bize neler gösterecek. Efendim. Ne su mu istiyorsun? Tamam, su verelim. Oğluşum su istiyormuş teyzeleri. Su verelim. Az önce kayınvalidem geldi çocukların yanına. Mehmet Çınar'a da tabii şeker getirmiş. Yedi şekeri, şimdi abile su istiyor. Abile su. Su deyip duruyor beyefendi. Çocuklar yumurtalı ekmeğe bayılıyor değil mi arkadaşlar?
Elini sokma.
Evet arkadaşlar. Bugün iki tane arkadaşım gelecek. Çardakta oturacağız. Benden kısır istediler. Şöyle kısırımı hazırladım. Oğlum bir dur. Eşim işe gitmeden yoğuracak. Çünkü ben yapamıyorum. Kollarım acıdığı için. Bence de off. Konuşturmuyor, görüyorsunuz. Arkadaşlar hemen içine ne koyduğumu size bir söyleyeyim. Şöyle bir adet limonumu koydum. Çekirdeklerini ayıkladım, iyice yıkadım. Bir adet domates, 4 baş sarımsak koydum. 3-4 tane domatesimi rendeledim. Baharat olarak da karabiber, kimyon, reyhan, sumak, tuz, başka ne koydum? Kuru nane koydum. Bu kadar. Domates salçası, ev yapımı biber salçası ve kısırlık burgurumu ekledim arkadaşlar. Şimdi eşim bunu bir güzel sade domatesin suyuyla yoğuracağız arkadaşlar. Ekstra su koymuyoruz biz kısır yoğururken. Baba ne yapıyor paşam? Böyle mi yapıyor? <laughs> Ne güzel yapıyor senin taklidini. Onu ver anneciğim. Onu ver bana. Şimdi baba ne yapıyor? Göster bakayım teyzelere. Baba ne yapıyor? Baba ne yapıyor? Ver. O senin oyuncağın. Baba ne yapıyor anneciğim? Göster bakayım elinle. <laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar? Babasının taklidini yapıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, bizden de bugün böyle kısır yapalım. Arkadaşlarımla çardakta oturacağız. Hem çocuklar da bahçede oynamış olur. Hava biraz sıcak ama akşamüstü ineceğimiz için sorun olmaz. Ben yapamıyorum arkadaşlar. Ya kollarım ve boynumda sorun olduğu için yoğurma işlemini genelde eşime yaptırıyorum. Sağ olsun o da beni kırmıyor, yapıyor. Ben hazırladım. Şimdi o da bir güzel kısırımızı yoğuracak. Tabii Mehmet Çınar'ı görüyorsunuz babasının tepesinde. İlginç ilginç babasına da bakıyor. Ne yapıyor acaba babam diye. Baba ne yapıyor anneciğim? Mama mı yapıyor? Göster bakayım elinle nasıl yoğuruyor? Öyle mi yoğuruyor? Aferin sana. <laughs> Wow! Aa, ne oldu? Mama. Ama sen elini koyma. Sen elini koyma, olur mu paşam? Sen biraz uzak dur. Sen biraz uzak dur, baba yapsın.
Mama.
Sana vereyim, tamam mı? Sen bekle biraz ama şeye karışma.
Güzel olmuş mu? Böyle yap. Dur yoğursun da böyle. Efendim babacığım. Oğlum bir de şişeye dök. İlla buradan mı dökeceğim? Tamam yeter. Biraz bekle. Bekle.
Evet arkadaşlar, yoğurma işlemi bitti. Eşim yoğurdu. Nasıl yoğurdu baba? Göster bakayım ablalar. Böyle mi yoğurdu? Çınar bir göster bakayım nasıl yoğurdu baban? Böyle. <laughs> Wow. <laughs> Mehmet Çınar. Bana bak bana. Baba nasıl yoğurdu? Bir ellerinle göster. Kaşığı bırak, kaşığı bırak sofraya. Heh, şimdi göster nasıl yoğurdu? Böyle yoğurdu. Oh kurban olayım sana Allah'ım ya. Yoğurma işlemi bitti arkadaşlar. Şimdi ben bunu bu şekilde üstünü kapatacağım. Saat 3.30-4 gibi ineceğiz. Şu an saat 2, 2.30'a geliyor hatta. Eşim işe gideceği için biraz erken yoğurdurdu. 2'ye 10 var şu an hatta. Saat 3, 3.30-4 gibi de ben yağını yeşilini ekleyip küçük küçük sıkarım ve bahçeye indiririm Allah kısmet ederse. <laughs> Kaşığı babaya ver, kaşığı. Ver aşkım ver, hadi ver, bak bitti. Evet arkadaşlar, biz aşağı indik. Şöyle kısırımın son halini göstereyim. Yağını falan koyduk. Şimdi yeşilliğiyle karıştıracağız. Pişi yaptım. Arkadaşım börek getirdi. Salatalık, kahvaltılık, yeşillik, çayımız. Son güneşlerin değerini biliyoruz diyelim arkadaşlar artık. Artık havalar soğuyor. Bugün biraz böyle naneli ama iyi. Hava içeriler çok sıcak. Çocuklar da durmuyor. Şöyle göstereyim Mehmet Çınar'ı da. Arkadaşlarım çekmemi istemediği için onlar oturmadan şöyle bir masayı çekeyim yeterli. Şimdiden bizlere ve sizlere afiyet olsun.